Efendim. Yani sineklerden bıktık ya. Vallahi billahi. Bu ne ayol böyle? Gittim turşular için şey aldım geldim. Kaya tuzu. Limon tuzu vardı. Baktım eritti. O Sevilay var bir tane. Kendine bok zannediyor. Çok biliyor sanki. Ona uydum. Ona uydum efendim. O söyledi bana. Aa, git kendi turşularını kendin kur. Biliyormuş taslaması yapma bana. Yok Türkan abla biliyormuş gibi. Ben de ona inandım. Turşuya şunu koy. Bunu koy. Neredeyse turşu eriyecekti. Hayatını kurtar. <laughs> Turşunun hayatını kurtardım efendim. Bu Sevil midir nedir? Hadi yine o Seda. Yazdım var diye hava atmıyor. Bu turşu da hava atıyor. Nasıl olacak bu? Anlamış değilim yani. Allah'tan ki. Neredeyse eriyecekti efendim turşuları. Gerçekten. Kız o şey yok mu Sevilay? Onu diyorum. Bak iyi insan. <laughs> İyi insan lafın üstüne gelir. Müsait misin Seda? Yok kız bana yok şunu koyma, yok bilmem ne. Eritirdi durdu turşumu. Ha şunu aldım. Ya bunu almasaydım? Bunu ilave etmeseydim ne olacaktı? Sevilay mısın nesin?
Bu kaya tuzu. Efendim bu da bana o Sevil midir? Sevilay mıdır? Bana aldırttırdığı ha şu. Ne kız bu? Aa, yeter artık efendim. Heh. Olmaz. Aa, kurtardım efendim. Kırık zeytin, yeşil zeytini, Semra bacımın yaptığı kırık zeytini, onu da kurtardım. Eşeği de kurtardım. Turşuları. Ha. Evet, son anda ters yıkıyordum. Çift 0 11. Demek ki doğru yoldayım yani. Değil mi? Kurban oldum Allah. Yani. Evet, ben de çok merak ediyorum. Neden buradaki geçmedi? Nerede o? Dur bakayım. Şöyle. Heh, şu. Uzun ince bir yoldaysa doğru yola çıkmak için yani bilemem. Şey yapman gerekiyor. Similyanla oynaman gerekiyor. Hacı Şakir sabun alman gerekiyor. Onlar nerede satılıyor? Herhalde şeyde satılıyor diye biliyorum ben. Hmm.
Yok efendim, tekrar boyayacağım saçımı. Olmadı. Arkası ham kaldı. Ham. Ham ne demek biliyor musunuz? Bilmezsiniz. O yüzden size söylüyorum. Ham yani ne demek, ne anlama geliyor biliyor musunuz efendim? Şurası ham kalmış. Numlex. Numlex'i biliyor musunuz? He. Peki oturduğunuz kendi mülkiyetiniz olan evlerle veya kiracıysanız, kiracının ev sahibi size duvara numlex çektir, sigara içiyorsun dediğinde ne oluyor? Numlex oluyor. Değil mi? He. Neyi tutmamış? Yo. Kırmızı kovama gittiğimde gayet güzel tutuyor. Şu an kırmızı kovamı açık arttırmayla satmaya kalksam o bir müze. Tıpkı Adana'daki İhsan Ünal Hastanesi'nde olan Hüsnü Baysal'ın baba yadigarı olan kavanozda. Ha, tuzum bitti. Az kaldı. Ayol kimin gözü var? Altı karpuz yiyorum.
Niye tek dışa para göndereyim canım? Ha? Hayırdır? Sen gönder. Bana ne? Dangalak. Utanmadan efendim buradan bana diyor ki ne tek dışa para gönder. Ben burada mıncımı kolledeceğim. Tek dışa şey yapacağım. Olmaz. Çok düşünüyorsan kendin gönder. Bana ne ya? Ben evime almıyorum. Bu kadar basit. Benim evimin üzerinde o kadar hacizler var ki 4 tane arabaya vurdu. Ondan önce haciz üstüne haciz. Peki şunu söylemek istiyorum. Karışık muşamba. Senin oğlun giderken kaç metre kefenle gitti? Sakıp Sabancı'nın oğlu belli. O da belli. Sen neyin peşindesin? O zaman ben de diyorum ki sen benim bacıma dedin ki ne Semra'ya gırtlak kanseri olduğundan dolayı ben de o zaman senin torununa acil şifalar diliyorum. Aldın mı cevabını karışık muşamba? Çok güzelim, çok maşallah. Ay, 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 ay. Neredeyse yanacaktı efendim. Oo, yanını görür Allah diyerekten. Ay, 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 ay. Vallahi su koymayacağım, seni söndüreceğim ha. Söndürdüm ama şöyle alayım seni. Neredeyse yanıyordu efendim.
Diyerekten. Heh. Evet, evet. Evet canım. Yani bilemiyorum. Onu Allah bilir. Kurban olduğum Allah bilir. Alkolik dediğiniz Sibel Baysal, Allah'ı, kurban olduğum Allah'ı 7 yaşından, hatta ne 5 yaşında bire gidiyordum Adana'da 5 Ocak okuluna. Ve şu an ocağın başındayım. Ha, o yüzden Allah-u Teala'yı ağzımdan düşürmedim. Düşürmem. O benim Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım. Elimi açmıyorum. Fakat ama istediklerime gönül olaraktan zenginlik veriyor. Allahu Teala diyor ki sen Hüsnü Baysal. Ben neden gerçek adımı söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü ben bir dönmeyim. Ben travestiyim. Ben transım. Ama normal kadın değilim. O yüzden hani transseksüellerin mezar taşlarına işte Mehtap, Sibel yazacağına bence Hüsnü Baysal yazılsa Allahu Teala katında daha makbule geçer. İstedikleri kadar putkalı olsunlar.
Çünkü o zaman yani Melli amca vardır. Melli Arapçayla söylüyorum. Ben Mardin Arabıyım. Melli amca dediğim hoca okuduğu zaman neymiş efendim? Bu cinsiyet değiştirmiş. Elinde pembe kimliği var. Adı Hüsnü İke'nin Sibel olmuş. Allah-u Teala katında kabul değildir. Bence mezar taşına Hüsnü Baysal yazılmalı. Sibel Baysal değil. <clears throat> Allah'tan ki efendim spagetti makarnamı yakmadım. Ya yanacaktı. O zaman ben de ne derdim? Ya Allahu Teala katında öyle. Öyle geçer yani. Bak Nurcan da Mardinli. Benim hemşerim. Şu an Almanya'da kendisi. Yani. Ben buradan kendimden yola çıkaraktan konuşuyorum. Öyle bir şey olamaz. Çünkü öyle bir şey olduğunda mezar taşında o ölen kişi kimse zaten ölmüştür. Ama Allahu Teala ne diyor? Kurban oldum Allah'ım. Diyor ki ya ben seni baban, anan seni doğurduğunda çağırdı ebe. Ebe doğurtturuyor. Heh. Senin kulağına kaç isim okudu? Hüsnü Baysal. 3 defa. O zaman sen Hüsnü Baysal'sın.
Yani musalla taşına değil, mezar taşına yazılan nedir efendim? Şunu ifade etmek istiyorum. Yani bir Sibel Baysal olarak değil, Hüsnü Baysal. Çünkü hocalarımız öyle kulağımıza o şekilde doğduğumuzda 3 kere Hüsnü Baysal. Hüsnü Baysal. Benim evladım yok. Evli değilim ben. Fakat yeğenlerim evladım, tanımadıklarım, çocuklar, mahallemde olanlar, sokakta gördüklerim hepsi evladım. 24 01. O yüzden kişi kişiliğini, kadın kadınlığını, transseksüel kadın olamaz. Şöyle, Türkiye Cumhuriyeti'nde kadındır. Pembe kimlik aldığından dolayı. O da hakkıdır. Fakat öldükten sonra o mezar taşına yok. İşte Hüsnü Baysal, pardon çok özür diliyorum efendim. Sibel Baysal olmaz. Olmaz. Çünkü o mezarın altında rahat edemez. Edemez. Allah Teala öyle demiyor. Allah Teala bizi erkek olarak yarattı. Biz ne yaptık? Sonuçta cinsiyet değiştirdik. Kadın olduk, pembe kimlik aldık vesaire. Olmaz. Hele ne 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 ne. Uyuyor musun? Gözünün yaşıyla yavrum büyüyor musun?
Büyüyor musun? Büyüyor musun? Neler gördüm, neler neler biliyor musun? Bizi böyle edenlerin yüzü gülmesin. Ah, yüzü gülmesin, yüzü gülmesin. Kadere Mevla'ya, kadere Mevla'ya, bizi böyle edenlerin yüzü gülmesin. Of, yüzü gülmesin, yüzü gülmesin. Evet, bence bu video izlenmeli. Şöyle izlenmeli. Gelir olaraktan değil, ben de bir transım. Ben 10 kardeşiz efendim. 5 kız, 5 oğlandık. Oğlanların küçüğü bendim. Erkeklerin küçüğü bendim. Babam demiş ki ne? Ya işte bir oğlum olsun küçük, Hüsnü Baysal diyerekten Mardin'de Ziyaret Köyü'nde efendim böyle havaya ateş açmış şeyle, tüfekle. Ama bilmedi ki ne oğlu kızı olacağını. O yüzden ben babamın oğluyum. Kızı değilim.